Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Webloy oynuyoruz. Uzay Vampir Köylü. Tamam, ilk tur köylü olamadık. Arkadaşlar, sesimi kapattım. Param var. O yüzden istesem alırım vampirliği. Satın alırım ama şimdi şey olur. Vampirliği satın alıyorum ama oyun hemen köylüler kazanıyor. Benim hep öyle oluyor şansıma. O yüzden vampirliği satın almayı sevmiyorum ben. Sesimi açayım. Sesimi açmayayım. Dinleyeyim. Şöyle. Mikrofonum açık kalmasın. 9 9 2 numara gitti, geldi. Hop, 2 numara geldi. Öldürecek. Ben sanki bilmiyorum öldüreceğini. Terbiyesiz. Hele ki bir de video çekerken beni öldürüyor ya.
Eğer vampir olur altını öldürür sana suç atar. O yüzden hemen öyle söyleme.
Şaka. Hadi başlat hemen, başlat hemen.
Şimdi vampirliği satın alsam 155 liram var, 5 liram kalıyor. Joker. Joker diye oynarım ben. Ha arkadaşlar, çok iyi oynarım Joker diye. Şu kullan, bir de rapor. Öyle bulduğumuzda raporta basıyoruz arkadaşlar. Kullan dediğimizde atıyorum, hemen şöyle kullanıyoruz. Görevlerimi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar sesimi kapattım. Vampiriz, görevlerimizi yapıyormuş gibi yapacağız. Arkadaşlar görüyor kız hani, yani vampiriz, görevlerimizi yapıyormuş gibi yapacağız. Hadi şimdi benim vampir olduğumu söyleyecek. Hadi.
Niye bastın demeyin. Kur'an ekmek çarpsın ki numara vampir çünkü arkadaşlar vampir kanalına basacaktı ki yanlışlıkla basmamış herhalde. Basmamış, diyor ki görevlerimizi yapıyormuş gibi yapacağız falan filan diyor. Vampir kanalına bastı sanıyor ama basmamış, ben duydum hepsini arkadaşlar. Bu arada size söyleyeyim, 7 numara vampir arkadaşlar.
Beni atacaklar şeker arkadaşlar.
Ya vampir kanalına bastı sanıyor ama basmadı bu arada. Konuştu hemen.
Bu arada 7 numara vardı ya arkadaşlar. Bu iyi ki çıkmışlar. Gerçekten diyorum. Ben birazcık 4'ten de şüphelendim. Aslında
İnşallah beni oyundan atarlar.
ben misafir odası taraftarda görev gidiyordum. Acil tedavi odasına gitti ve vent girecekti herhalde. Belki de o tarafta görev yapıyordu. Ben yanlış anlamışımdır. Ama ben 4'ten şüpheleniyorum. Ama ilk önce 7'ye verelim.
İyi.
Size şimdi iki seçenek vereceğim. Bu verdiğim iki seçenekten iki tanesinden bir tanesi Joker. Bu arada arkadan gelen sesler için kusura bakmayın. Küçük kardeşim için. Yani maalesef ne olursa ben velet değilim yani. Yok bir numara velet demeyin. 9 numara kanka senin akıl hastalığın var. Ben seni anladım tamam. Doktorun kendi haline bırak dedi. 7 numara öyle konuşmuş gibi yapmış olabilir. Aslında Joker olabilir. Ve biz onu attığımızda kaybediyor olabiliriz. Kill aldığını görmeden veya da vent attığını görmeden şu kişiyi vampir demeyin. 10 numara sen de
İnşallah beni atarlar.
Arkadaşlar ben vampir falan değilim yani. Köylü var beni tutuyorsunuz ki benim. Abi öldürdüyse hepinizin ağzınıza köylü.
Beni asacaklar.
Allah Allah ya. Oğlum <clears throat> şu oyunu oynayanların neden %95'i mal gibi olmak zorunda? 9 numara. Yeni vampirler böyle yapıyor, tamam mı? Ben de ilk zamanlar o daha 6. 7. level olduğum zamanlar, şu an hepiniz levelime bakıyorsunuz. <laughs> Neyse, level olduğum zamanlar ben de böyle yapıyordum. Sanki buton basıyormuş gibi konuşup vampir gibi davranıyordum. Ama her zaman jokerdim. Yani bu çok bariz bir numara bence.
Arkadaşlar 9 numara yalan söylüyor. Kendisi vampir. Beni vampirmiş gibi gösteriyor. Ve Joker olmayı hiç sevmiyorum. Joker olsam zaten ben kaç seviyeyim söyleyeyim. Hemen bakayım üstüme basayım. 12 severim. Bu oyundan hiç anlamıyorum ben zaten. Daha yeni yükledim. Yani ne yapayım? Ben YouTube'a video gönderdiğim için sesli konuşuyordum. Mikrofonumu kapatmıştım sandım. Sus!
Herkes versin. Zaten konuşmayı
Video çekiyor. Video çekiyor.
Vallahi.
Arkadaşlar biraz kafanız çalışıyorsa bile 5 ile bana hak verin. Gerçekten 5 ile ben tecrübeli oyuncuyorum.
Arkadaşlar bana vermeyin. Ben 12 levelim. Yani beni atmayın oyundan. Köylüyüm ben.
Yani biraz mantıklı düşünün.
Vampir değilim.
Kimse oy atmayın. Oy atarsanız da kaybederiz.
Perdeyi açma perdeyi. Aç.
Hele 7 ile 10'a kesinlikle oy atmayın.
Bir vampir Kime vereceğiz?
Vampirler kanalını açtım. Şimdi arkadaşlar Vent'e gelin. Vent'e, ay bana bakma. Arkadaşlar bakın gelin. Ben manzaradayım. Manzaradan hemen Vent'e gireceğiz. Manzaraya gelin. 9 numarayı öldürelim. Bakın 9 numarayı öldürelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kalbim indi bir an. Ben neresiydi lan?
İnternet.
Ha, elektrik odasında görev yapıyordum.
Hemen internetin yanına
Yani birdenbire geldi. Beni salaksın galiba. Ben o kadar yemin ediyorum ki köylüyüm, yine beni vurdu. Ben ama 3'ten şüpheleniyorum. Şu bir görev var ya, onun başında kaç saat bekliyor. Bence 3, 4 ve 7. 7 de varmış.
İnternet gelsin. İnternetin yanında duruyorum.
Arkadaşlar ben vampir değilim yani sen. Abi ya ben vampir değilim diyorum. Ne yapıyorsunuz siz? Ya ya. Ya arkadaşlar yeri tamam birisi ölmüş basmış ama ya benim suçlam varsa ben değilim öldürmedim.
Mesafe şurada 460 mesafe. Neyse. Şu 7 numara benim yerim aslında.
Köyün altında köylü gezecek, ne alıyorsunuz siz ya?
Aa, boğazıma kalıyordum. Şimdi öncelikle bence böyle baktığım zaman 7, 3 vampir oldu. Çünkü zaten 10 numara 8 numara çıkmış. Farkındaysan üstüne vampir yazıyor. Yeni fark ettim ben de.
O kız nasıl öyle seni çağırdı? Herkes öyle yapıyor. Ben internetim Ya arkadaşlar inşallah sesim geliyordur. Ben köylüyüm. Joker ölmüş olabilir. Jokerler ölünce üstünde Joker yazmıyor. Biliyorsunuzdur belki. Ben zaten bunu kendim bilmiyordum bu özelliği. Şeyden biliyorum. Hizofren diye bir adam var. Hizofren'den izledim. Hep kendisi yapıyor adam. Ne güzel vampirlik yapıyor. Bir kişi bile anlayamıyor ya. Ben vampir değilim. İlk 4'e veya 3'e veririm, sonra bana verin. Oy 4.
Bence
Aa, 4 numara çıktı. Üstünde vampir yazıyor.
Yazmıyor, ne atıyorsun la?
Bence 3 numaraya verelim, 10 numara.
Ama bence 7 numara, çünkü 7 numara vent barisinde konuşuyordu ki vent'e girelim neyse yani. Sonra bana dedi ki
Ya bana vermeyin ya.
Bence o Joker. Bence 3'e verelim.
Ben Joker değilim, köylüyüm.
3'e 3'e.
Kurbanı yapsam onun kimliği vampir. Evet, köylü çıktı. Bir vampir kaldı. Ama köylüler kazandı.
Ne dedim?
Ama ben dedim.
Bakın gelin arkadaşlar. 5 numara. Bak gel vente gidelim. Zaten sesimi ben vampirler telsizini açmışım. Vampirler telsizini açtım. Ne yapıyorsunuz? Ben vampirler telsizinden konuşuyorum yani. Anlamazlar siz. Gelin siz. 10 numara vampir. Bir kişi gidiyor. Zaten 3 kişi kaldık. Bir kişi gidiyor. Bir ben gitmesem bir kişi.
Kanka ya biliyordum. Joker 7'ymiş.
Ben bilerek öyle yapıyordum. Beni gördüğünüzü biliyordum. 5 numara eşleşmeye bassana. Eşleşir.
Aynen, eşleşmeye basayım, oda sahibim de gitsin.
Eşleşmeye basınca o sahipliği mi gidiyor?
Evet.
Ben hep eşleşiyorum.
Malsın o zaman.
Eşleşince beni zaten oyundan atıyor. Ben anlamıyorum hiç.
Evet, eşleşince beni de oyuna atıyor.
Bu arada bir numara biliyor musun? Seninle bugün üçüncü karşılaşmamız başka oyunlarda. Adından tanıdım.
Yok, ben biraz önce ismimi değiştirdim.
Öyle mi diyorsun? O zaman başka biriyle karıştırıyorum.
5 numara gerçekten eşleşince atmıyor bazenleri. Bir denesene. Aa bak birileri geldi bile.
Ya ben onu oynayacağım.
İnşallah vampir olurum. 5 numarayı öldürürüm. İlk 5 numara pro. 1'i öldüreceğim. 5'i öldüreceğim. Çünkü 1 numara hemen söyledi vampir o ay Joker olduğumu. O pro oyuncuları atacağım. Hemen anlarlar onlar. Yine Joker olduk. 2 gündür şansım Jokerlikten yana. Hep Joker oluyor. Neyse vampirliğimizi güzel yaparız. Görev yaparken sesimiz duyulmuyor değil mi? Yine Joker oldum. 44 43 abonede durduk arkadaşlar. Artık bir de ben video çekerken adını yorumlara yazanları adını iki boyutlu yazıyorum.
Görüşürüz.
Hiç kimse konuşmuyor. Herkes geçiyor, geçiyor, geçiyor.
Arkadaşlar ben adli tıpım baktım. Kırmızı beyaz şey vardı. Neydi o? Adli tıpımda şey vardı, lacivert. 5, 10, 1 ama 1 olmayabilir. Bir zaten elektrik odasındaydık. Oradan da çıkmıştı. Oradan ayak izi çıkması normal. 5, 10 vampir arkadaşlar. 10 numaranın ayak izi vente doğru gidiyor. Mühendis de seçildi bilmiyorum. Biri daha demin zaten oyun başında mühendisim demişti.
Hemen söyleyeceğim.
Ben adli tıpım 5'e verin. Mühendis de
Mühendis ben seçildim demiştim 3 numara. Herhalde yanlış anladın. Bu arada bir numara vente girerken gördüm. Ben ventteydim ve bir numarada şeydeki vente girdi. Yok elektrik odasına girdim. Ondan sonra güvenlik odasına bir numara vampir, ben mühendisim. 3 numara <clears throat> adli tıp. 10 numarayı bilmiyorum ama bana verme bak. İster ver tam ver ama mühendis kaybedersiniz. Herkes bir numaraya versin. Gözümün önünde ventten çıktı çünkü. Ve ben mühendissem demek ki sen de vampir kalıyorsun bir numara.
Ben kimseden şüphelenmiyorum. Bir de boş basmayın ya. Tamam raporlamayın da. Ben de bir numara vereceğim. Belki sen 5 numara sen vampirsin.
Arkadaşlar ben köylüyüm. Ne yaptığımı söyleyeyim hemen. Lobideydim. Oyun odasında görevimi yaptım. Oradan elektrik odasına geçtim. Görevimi yaptım. Sonra lobinin oradan onarım hattını yaptım. Onarım hattından restoranda geçtim. Sonra restorandan misafir odasına, misafir odasından da okuma odasına gittim arkadaşlar. Manzaraya da gittim. Manzarada da yıldızları filan izledim. Orada bak bekledim.
Arkadaşlar şu an elimde yemek var. O yüzden biraz değişik gelebilir konuşma. Bu arada arkadaşlar ben en son evet elektrik odasındaydım. Bu arada 3 numara ben de çıktım oradan. Yani ben 9 numara öldürecek olsam elektrik odasında mı öldürürüm? Ben mal mıyım da? Elektrik odasında niye öldüreyim? Mal mıyım ben? 3 numara bak yalan atma. Vampirle 3 numara.
Yani arkadaşlar doğru vente girdim. Ama diğer vampiri söylemeyeceğim. Belki söyledim. Ben size söylerim. Bu arada galiba 2 numarada vampirmiş ha. Yoksa bana mı öyle geldi? Vampir neyse. <clears throat> Ama bir kişiyi bile öldüremedim ya. İçimde kaldı resmen.
Bir numara
Bire verin.
Bire verelim.
Bir dakika oldu bana. Öldürmüşüm vente atlamışım. Ay kızı vente doğru gidiyor.
O zaman
Ne biliyorsun belki.
Ben vampir değilim.
Hiç kimseye sallamayacağım.
Ben köylüyüm.
Önce herkes bire versin ondan sonra da 10 numaraya veririz.
Bana oy vermeyin.
Diğer vampiri söyleyeyim mi?
İyi tamam verin lan. Kendiniz elenirsiniz. Bana ne verin.
Diğer vampiri de söylüyorum.
Bir
Arkadaşlar 3, 2, 1.
Aynen.
yalan söylüyor. Ben ne vampir olduğumu söylemiyorum.
Vampir. Vampir. Bir de 10.
Diğeri de 8 dedi.
5 numara tuşa basma.
Görevi yapıyorum.
5 numara tuşa basma. Yanımda dur, seni öldüreyim. Ben vampirim. Gel seni öldüreyim.
Ne var ne?
Seni öldüreyim, ben vampirim. Vampirler kazansın.
Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar ya.
6 numara vampirim, gel seni öldüreyim. Vampirler kazansın.
10 numarayı verin. Ben adli tıpım. Joker falan değil. Ayak izine baktım. Vent'e doğru gidiyordu. 5 numarada ben şeyim dedim. Mühendisim. Zaten 10 numaranın ayak izi oraya gidiyordu. 10 numara ölmüştü zaten. Anlıyor musun? Vent'e atmış. Ayak izleri vent'e doğru gidiyor. Şerif seçildi herhalde. Şerif öldü. 4 ya da 9 şerif ya da hala şerif.
Bir şey diyeceğim. Öncelikle 4 numara umarım oyundan çıkmamışsındır. Neyse şimdi 7 numara beni öldüreceğine dair iddialar atıyor ortaya. Kendin jokersin 7 numara. Teşekkür ederim. Diyor seni dur. Ben seni öldüreceğim. Kanka gel öldür diyorsa. Da neyse herkes ona versin. Zaten 10, evet ona verelim ya. Uzatmaya gerek yok.
7 numara değilse bana verin. 7 numara beni öldürecekken 3 numara bastı. 7 numara değilse bana verin.
Ya 6 numarayla 5 numara yalan söylemeyin. Ben sizi öldüreceğim demedi. Dedim mi demedim. Çünkü arkadaşlar bakın inanın ki 10 numara değil vampir. Tamam, 5 numara yalan söylüyor. Kendisi bana dedi asıl seni öldüreceğim. Ben ne yaptığımı yine söyleyeyim. Hemen dolaşıyordum. Her odalardan geçtim. Restoran, mutfak, arka bahçe, güvenlik, bar, elektrik odası.
Arkadaşlar yalan atıyorsam burada bir şey yiyorum. O boğazımda kalsın arkadaşlar, tamam mı? Arkadaşlar ben öldürmedim. Yemin ederim ki ben öldürmedim. Arkadaşlar isterseniz bana verebilirsiniz ama ben öldürmedim. Evet arkadaşlar vampirim ama ben öldürmedim. Yemin ederim ki ben öldürmedim. Bir
Gel buraya.
Ezan okunduğunda söyleyecekler değil mi?
Arkadaşlar 5 numara vampir, 6 numara ve 5 numara bana vermeyin.
Bir tane vampir var. Sen ne diyorsun lan? İki tane vampir mi var? Dört vampir mi var?
İkisinden biri ya 10 ya 5. Ay ya 6 ya da 10. Bana dediler seni öldüreceğim. Ben vampir değilim.
Anne.
Gerizekalı.
İnşallah seni atarlar. İnşallah. İnşallah atarlar. Ölmedi ölmedi. Ha. Ya ama jokerler kazanamadı.
Git al.
Ya arkadaşlar bir kere bile vampir olamadım. Siz görürsünüz, ben öbür tur bir kere daha joker olayım sizin ben nasıl oynuyorum.
Benim Joker'de taktiğim var.
Ne taktiği?
Söylemem.
Ya sizin için vampiri satın alıyorum. Almıyorum neyse. Ne oldu? Kaç dakika kaldı ezana? Kaç dakika kaldı? 2 dakika. Arkadaşlar yine jokerim. Tamam geliyorum. Orucum ya arkadaşlar. Üçüncü joker oluşumuzdu. Oruç.
Joker çıktım ya.
Zor. Arkadaşlar şimdi üçüncü joker oluşum. Bu tuşa basın beni atsınlar. Arkadaşlar bastım. Arkadaşlar ben Joker'im. Beni atmayın. Oyundan çıkıyorum şimdi. Ezan okunacak, 2 dakika kaldı. Videoyu da kapatıyorum. Oyundan çıkıyorum. Ezan okunacak, 2 dakika kaldı. Neyse kanalıma söyleyeyim. Hep arkadaşlar videoya abone olup beğeni atmayı unutmayın.